Evet arkadaşlar, biz bugün sporcu olduğumuz için haftada üç kere her zaman idman yapıyoruz evde. Bugün idmanda ne yaptıklarımızı size göstereceğiz. Ve ilk olarak esneme hareketleriyle başlıyoruz. Yerde yaptığımız esneme hareketleri yirmi beş saniye sürüyor. Ayaktakileri ise yirmi beş tekrar yapıyoruz. Bu hareket boy uzaması için çok önemli. Şu an hem eğleniyoruz hem antrenman yapıyoruz. Burada otuzar kere mekik çekiyoruz. Bu hareket hem karın için hem de sırtımız için çok önemli bir hareket. Şimdi de kollarımızın güçlenmesi için ağırlık çalışıyoruz. Antrenmanı boyumuzun uzaması için ve kollarımızın gelişmesi için barfix'e bit- Barfix'i en az beş dakika yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bizim bugün sporumuz bitti. Sporumuz ortalama yarım saat. Sizin de sağlıklı sağlıklı olmak için spor yapmanızı tavsiye ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.